İmam-ı Gazali'nin kabrinin olduğu yere geldik. Şurada demirli alan var ya, görüyorsunuz. Orası. Ey büyük imam. Sana bu mezarı mı layık gördüler? Yani İran'da ne saçma sapan şairlere ne güzel türbeler yapmışlar da senin gibi büyük bir insana bunu nasıl layık görüyorlar ya? Şuraya bakın yani, gel de kızma. Koca büyük imamın mezarının olduğu yere bakın. Görüyorsunuz yani o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki. Şuraya bakın. Böyle büyük bir alimin mezarı böyle mi olması lazım ya? Üstüne bir çatı bile yapılmamış ya da yapılmış artık, belki de rüzgardan mı uçtu gitti bilmiyorum ama yani gerçekten ama bak dengesizin bir tanesi kalkmış, görüyor musunuz? Yani mezarın üzerine ismini ya da işte baş ismini neyse onu kazımış. Yani ehli sünnetin hiç mi bir müdahil hakkı yok ya? Yani şu mezara hiç mi bir şey yapamayız yani? Bari tamam bir çevresini düzenleyelim. Şuraya hiç yoktan normal bir mezar yapalım. Bu şekilde bu toprak yağmur